Yapma çocuğum. Dur çocuğum. Oynaşma çocuğum. Bak terlik geliyor. Yine kafası gitti babasına çekti. Bir dur çocuğum. Bak terlik geliyor. Akşam babana verirsin hesabını. Dur çocuğum. Bak terlik geliyor. Sabah kalkmak bilmez, akşam yatmak bilmez. Bir dur çocuğum. Ay! Berkcan yeter. Şuraya da bayılacağım. Berkcan yeter. Ay Berkcan yeter. Rezil olduk el aleme. Berkcan yeter. Dur azıcık oğlum. Kıçında kurt mu var? Berkcan yeter. Bir şey olsa da çeksek ya Rabbim. Berkcan yeter. Terlik geliyor. Berkcan yeter bak. Vallahi terlik geliyor. Ay sen kime çektin bilmem ki. Allah seni kahretmesin sen çocuk gibi ya. Kime çekti bu? Ay babası. Bu çocuk beni öldürecek babası. Ay kime çekti bu ya Rabbim? Aa, aa. Ay baba o şu hareket. Ay ne yapacağım ben bunlarla? Ay. <laughs>